Arkadaşlar çok tatlı bir isim var. Gerçekten çok sevdim onu. Ana, ona birlikte video çekeceğim. Video. Video. Do. Dur yazalım. Bana doğa hediye verdi. Video oyunu. Video oyunu. Video oyunu. Arkadaşlar bakın ne verdi. Aa, burada yaşayalım ve geliyorum. Geliyorum. Neyse. Onu çok fazla seviyorum. Ay neredesin kız? Arkadaş da oldum. <clears throat> Zorluk işte. Ailede video çekmek zorlu. Şu yeşili bir e, şeyden çıkartalım. Neyse arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.